Sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere 2690 kupayız. Arkadaşlar, desteğimizi şu şekilde yaparsak görmüş olduğunuz gibi büyücü, barbarlar, sarmaşık, goblin fıçısı, kraliyet domuzları, mini pekka, iskelet ordusu ve iskelet ejderhaları. Kusura bakmayın yanlış konuştum. Evet arkadaşlar, şimdi size bunun taktiklerini vereceğim. Bir saniye şuna bakalım kayıt oluyor mu? Arkadaşlar şimdi burada yapmanız gereken şey ilk öncelikle goblin fıçısı gelmezse sarmaşığı alıp buraya atıyorsunuz. Sonra bak beni adam şey attı. Evet, cadı attı sonra gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bunları hiç aldatmayın. Siz şimdi buraya büyücü atın, tamam mı? Böyle bir şey dursun. Çünkü bunu büyücü yenebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi goblin fıçımız geldi fakat hemen atmayacağız bunu çünkü ilk önce iksir, yani nasıl item kasmamız lazım. Bekliyoruz arkadaşlar. Adamın her an hamle yapmasını bekleyin. Bir de eğer ki iteminiz azsa bakın gördüğünüz gibi barbarlar attı. Buraya siz bunu atın. Sonra iskelet ejderhalarını atın. Ve bekleyin. Şimdi bunlar ölecek. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere 100 takipçide korku videoları falan gelmeye başlayacak. Lütfen beni takip edin. Öncelikle sizden tek ricam bu. Şimdi bakın arkadaşlar, bu yarasaları attı. Yarasalar zaten çabuk yenildiği için hemen biz bunu atıp üstüne bunu atıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ve hemen ölüyor. Goblin fıçısıyla barbarları atarsanız hemen ölür. Şimdi burada bekleme yapacağız. Kraliyet domuzlarını bir dakikanın altına atacağız. Yani atmaya başlayacağız, oynamaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi geldi. Büyücümüz geldi. Bunu hemen atmayın. Eğer ki böyle bir büyücünüz varsa hemen atmayın ki bekleyin azıcık. Şimdi burada ne yapacağımıza karar vermemiz gerekiyor. Adamın hamlesini bekliyoruz. Adamın hamlesini beklerken neler yapabiliriz? Şunu öğreteyim. Mesela mini Pekka'mız var 4. Buradan atacağımız yerine şuradan atarız. Bakın mesela. Bunu at, tamam mı? Siz de bunu atıyorsunuz. Bugün zaten iki vuruşta öldürüyor. İskeletlerimiz geldi. İskeletlerimiz her zaman iteminiz azsa kale arkası bırakın arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bunu atıyorsunuz. Evet, şimdi bak ölecek hepsi. Goblin fıçısını attı ve şu anda bunlar hemen, evet. Şimdi 2x'e girdik. Gördüğünüz gibi kraliyet domuzlarına bırakabilirsiniz. Çünkü 2x'te bu taraftan saldırı yaptığınız zaman sağ taraftan adamlar bu sefer sol tarafa bakıyor. Evet, gördüğünüz gibi hemen saldırımı yapıyorum. Sarmaşıklarımı attı. 2 tanesi geldi. Hemen iskelet ordumuzu atıyoruz. Şimdi 8'de düştü. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben mini Pekka'mı buraya atıyorum. Evet, o onu oraya attı. Onlar da çıktı. Ben de böyle atalım. Evet, şimdi onlar onu attığı için biz onu ne yapacağız? Şimdi o sağ tarafa saldırı yapacak arkadaşlar. Şimdi buraya kraliyet domuzları, büyücümüz, Ama sonra bak, bu taraftan iskeletler geliyor, tamam mı? Bakın kalesini aldık zaten bunu. İlk kalesi bizde, tamam. Atıyoruz buraya bunları. Burada zaten genel yok, bunu gönderelim. İskelet sarmaşığını alacağız. Sarmaşığımızı attık. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi her zaman bu taktikle yenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdiki videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Gördüğünüz gibi artı 20'mizi aldık. Şunu da açalım, videomuzu bitirelim. Açacağımız yokmuş. Evet arkadaşlar, kendinize çok dikkat edin. Bugünkü videomuz bu kadar. Beni takip ederseniz daha sık video gelmeye başlayacaktır. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.